Evet, değerli izleyiciler, herkese hayırlı günler. Ee, biliyorsunuz son günlerde e, sosyal medyada başlayan L G S'den sonra ve daha sonra da artıp giden e, L G S'den sonra tepkiler arttı. Şimdi e, tabii ki L G S'den hemen sonra e, bizde bir yılın yorgunluğu var tabii ki. Gelişmeleri takip ettik. E, tabii ki gelişmeler o günden aslında belliydi. İşin çığırından çıktığını, e, çığırından çıkmaya doğru yola gittiği belliydi. Çok açıktı. E, L G S e, bildiğiniz üzere e, liseye geçişte önemli bir sınav. Tabii ki bu sınavda e, yüzde onluk dilimi, yüzde on beşlik dilimi belirlemek için bir e, sınav uygulanıyor. E, ve L G S'de e, karşımızda hani bu sene şöyle zor bir sınav çıktı şeklinde bir sürü paylaşımlar, yorumlar yapıldı. Eğitimciler, veliler, öğrenciler işte e, hep iki bin yirmi bir ile bunu kıyas yaptılar. Neden iki bin yirmi bir ile kıyas yaptılar? Çünkü e, iki bin yirmi bir yılı e, L G S tarihi açısından en zor sınav seçilmişti. En çok puanların düştüğü, en çok e, zorlanan bir yıl olarak karşımıza çıkmıştı. Şöyle L G S tarihini düşündüğümüz zaman tabii ilk L G S de zordu. Yeni bir formattı. Ee, yeni bir formata geçişti. İlk L G S'de öğrencilere zor gelmişti. Ama daha sonra bir rayına oturmuştu. iki bin on sekiz yılında yapılmıştı ilk L G S. Daha sonraki L G S'ler bir rayına oturmuştu. Ta ki iki bin yirmi bir yılında karşılaştığımız bir tabloyla. E, o yıl puanlar düşmüştü. Sınav zor yapılmıştı. İyi hatırlıyorum. O günleri iyi hatırlıyorum. Manava bile gittiğimizde yani yani biri bir yerlere gitti yani yazın sınavdan sonra e, sokağa çıktığımızda manav bile "Hocam, çok zor sormuşlar. Sınav bu sene çok zormuş" şeklinde herkesten bir yorum alıyorduk. E, derken iki bin yirmi beşe geldik. L G S yapıldı ve L G S'den sonra sosyal medya başta olmak üzere haber siteleri her yerde e, bayağı bir yorumlar yapıldı. Tabii ki e, bunların çoğu yanlış yorumlardı.
Yorumlar şöyleydi. L G S çok zordu. Çocuklar çok ağladı. Bu sene çocuklar döküldü. Birinci çıkmayacak. Hatta L G S'yi komple kaldıralım. Çünkü çocuklarımız çok ağladılar. Çok üzüldüler. Çocukları üzmeye hakkımız yok. Ee, bu sınav iki bin yirmi birden de daha zordu. Ee, iki bin yirmi bir gibiydi. iki bin yirmi birden daha zordu. Bir de sınavdan sonra tabii ki yıl karşılaştırmalarında şöyle bir şey var. Ee, biliyorsunuz pazar günü sınav yapılıyor. Pazartesi günü öğrenciler kitapçıklarını okuldan alabiliyor. Girdiği okuldan kitapçıklarını alabiliyor. Bu e, aldıktan sonra kontrol ediyorlar. Netlerine bakıyorlar. Ve yıl yıl kıyas yapıyorlar. Mesela bu neti iki bin yirmi yılında yapan çocuk hangi okula gitmiş? iki bin yirmi bir yılında yapan çocuk hangi okula gitmiş? iki bin yirmi iki yılında yapan çocuk hangi okula gitmiş? Şeklinde kıyaslamalar yapılıyor. Tabii ki sınavdan sonra insanların ilk aklına gelen mesele: biz hangi yılı baz alacağız? Çok zordu. Hemen aklımıza iki bin yirmi bir geldi. Herkes sosyal medyada iki bin yirmi birden daha zor, iki bin yirmi biri baz alalım. Hatta iki bin yirmi bir bile bunu telafi etmez. Ee, burada iki bin yirmi bir netlerine göre fen lisesine gidiliyorsa buradaki yapılan netlerle kesinlikle fen lisesine gidilir şeklinde sosyal medya, haber siteleri, e, televizyonlar çorbaya döndü. Tabii ki bizim de sınavdan sonra bir yılın vermiş olduğu bir yorgunluk var. Ayrıyeten e, L G S'den daha sonra bizim e, başka işlerimiz de var. Üniversite sınavı var. Aynı zamanda üniversite sınavına da öğrenci hazırlıyoruz. E, bunları yakından takip ettiğimiz için bu konularda çok açıklama yapmadık. Aylar bir ay geçti, işte L G S yapıldı e, ve L G S açıklandı. L G S açıklandığında aman Allah'ım, bu zamana kadar olmayan birinci, yani yedi yüz on dokuz tane birinci çıktı. iki bin yirmi bir, yani daha önce beş yüz birinci, beş yüz küsürler birinci, üç yüz küsürler birinci, dört yüz küsürler birinci. İşte ilk L G S'de daha az, on sekiz civarında olması lazım. Birinci. Ee, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi birden daha zor dediğimiz bu sınav, yani dediğimiz dediğim hani sosyal medyayı anlatıyorum Ee, ya da haber sitelerini söylüyorum. iki bin yirmi birden daha zor bir sınavdır diyen arkadaşlar, ama iki bin yirmi birde doksan yedi tane birinci vardı. yedi yüz on dokuz tane birinci ortaya çıktı ve herkesin aklında şöyle bir tablo var.
E, o zaman sorular mı çalındı? Yani acaba sorular mı çalındı da e, bu kadar birinci ortaya çıktı şeklinde bir kafa karışıklığına neden oldu. Hani sınav zordu? Hani iki bin yirmi birden de daha zordu? Hani çocuklar ağlamıştı? Hani herkes dökülmüştü? Hani herkes yıktı geçmişti? Şeklinde bu sefer işin içerisine siyasetçiler de girdi ve bu sınavda kopya çekilmiştir dedi. Ve e, özellikle muhalefet tabii ki bir açıklama bekliyoruz dedi bakanımızdan. Bu sınavda kopya çekilmiştir. Çünkü sınavdan sonraki tepki şöyleydi: Yüzyılın en zor sınavı. Yüzyılın en zor sınavı olarak sosyal medya ve haber siteleri tepkisi bu şekildeydi. Kamuoyunun tepkisi bu şekildeydi. Nasıl oldu da yedi yüz on dokuz tane birinci çıktı? Bu sınavda kesinlikle kopya çekilmiştir dedi. Şimdi buraya cevap vereceğim ama buradan önce yine bir olay daha oldu bu sürede. İki olay daha oldu aslında. Bir tanesi özellikle matematikte yanlış soruların olduğu, yanlış soruların olduğu söylenildi. O gün de söylemiştim çevreme. Aynı zamanda bir matematik öğretmeni olarak o gün de çevremdeki insanlara söylemiştim. Bu soru iptal edilmez. Bu soru doğrudur. Bu soru iptal edilmez demiştim. Ee, ama bir sürü matematikçi arkadaşımız dava açtı. Bir sürü matematikçi arkadaşımız şikayet etti ve herkes bu soru iptal edilir, edilecek şeklinde de yine öğrencileri ve velileri yanlış yönlendirdi. Soru iptal edilmeyecek demiştim. İptal edilmedi. Ayrıyeten bir olay daha oldu bu süre zarfında. Biliyorsunuz sözel bölüm yetmiş beş dakika, sonra kırk beş dakika mola, sonra seksen dakika sayısal bölüm. Yani sınavın yaklaşık bitiş saati saat bir civarında e, sınav bitiyor. Tabii ki yine benim kendi öğrencilerim bilir. E, L G S'den önce bir sürü soru gelir. Hocam, L G S'de şunu kullanmak yasak mı? Bunu kullanmak yasak mı? İşte şöyle durmak yasak mı? Böyle durmak yasak mı? E, öğrencilerime hep şunu söyledim bu zamana kadar. Tabii ki kurallara dikkat edin ama L G S açıkçası aşırı da güvenlik açısından e, çok e, sıkılmayan da bir sınav. Yani L G S e, güvenlik açısından, e, yani disiplin açısından e, çok sıkılmayan bir sınav. Hani o yüzden e, bazı şeylerden korkmayın. Yani korkmayından kastım e, Yani mesela uçlu kalem. Uçlu kalem e, götürelim mi hocam? Götürmeyelim mi hocam? E, uçlu kalem üniversite sınavına girişte yasak. Kesinlikle almazlar içeri. Ama L G S'de de yasak olmasına rağmen yıllardır hep uçlu kalem götürülür. Ya da çoğu okul götürür uçlu kalemi. Yani o yüzden L G S e, yani o kadar da hani abartılacak bir sınav değil. Şimdi güvenlik açısından. Ee, şimdi tabii bu çocuklar küçük çocuklar. Bu çocukları lise öğrencisi gibi düşünmemek de lazım. Ee, bazen e, her şeyden korkabiliyorlar, çekinebiliyorlar, tedirgin de olabiliyorlar. O çocukların psikolojisini anlamak da e, yani herkes anlayamaz. Herkes L G S öğrencisinin psikolojisini anlayamaz. Geldiğimiz noktada e, sınav bitmeden on dakika önce sınavda gözetmenlik yapan arkadaşlar e, sınav sorularının fotoğrafını çekip sosyal medyada paylaştı. Sosyal medyada paylaştı ve sınavdan sonra şöyle bir algı oluştu. Dediler ki acaba soru çalındı mı? Çünkü daha sınav bitmeden e, sorular paylaşıldı. Acaba sınava girmeden öğrenciler bu soruları gören öğrenciler var mı? Şeklinde e, tabii ki ya doğal olarak insanların aklına böyle bir şey geldi. E, aslında böyle bir şey yok. Neden böyle bir şey yok? Çünkü sınava giren gözetmenler e, sosyal medyada, WhatsApp gruplarında ya da sosyal medyada sınav bitimine on dakika kala bu tür soruları paylaşıldı. Bu öğretmenler hakkında da işlemler yapıldı. Şimdi e, yani bu aslında burada hani kopya çekilmiş olmuyor. E, öğrenciler zaten sınavda, sınavda. Yani şöyle bir durum yok. Sınav başlamadan önce sosyal medyada paylaşılan bir soru yok. Şimdi tekrardan dönelim başa. Hani iki bin yirmi bir ile kıyaslamalar, bu kadar birinciler nereden çıktı? Tekrardan dönelim oraya. Şimdi işin içerisine siyaset de girdi. Hatta bugün Bakan Bey'in bir açıklaması da oldu. Biz geri zekalıyı anlatır gibi anlatıyoruz. Kopyayla alakası yok. İşin e, dedi. Anlatmak istediği şey e, yani sınavın bitimine zaten çok az bir zaman kala sorular paylaşıldı. Sınav gözetmenleri fotoğrafı çekip atmış. Yani bir öğrenci sınava girmeden önce e, sınava girmeden önce bu soruları görmedi. Hani bu sorular sınava girişte mesela sayısal bölüme giriş işte on bir buçuk, e, yani işte on birde paylaşılsa e, dokuzda paylaşırsa, dokuz buçukta paylaşırsa, yani çocuk sınava girmeden önce paylaşırsa tabii ki bir şaibe işin içerisine karışmış olur. Ama daha çocuklar sınavın sınavdayken ve sınavın bitmesine de az bir zaman dilimi kala, yani az bir zaman dilimi kala e, bu sorular paylaşıldı. O yüzden Bakan Bey diyor ki burada kopya olayı yok diyor. Soru çalınma olayı yok diyor. Hani sınavdan önce paylaşılmamış diyor. Biz bunu anlatıyoruz ama bazı arkadaşlar bunu anlamıyorlar diyor. Şimdi tekrardan dönelim baş kısma. Neden sınavdan sonra sınav çok zor, çok zor, çok zor, çok zor ama geldiğimiz noktada yedi yüz on dokuz tane birinci. Neden iki bin yirmi bir gibi olmadı? iki bin yirmi birde doksan yedi tane birinci var. Burada neden böyle oldu? İşte arkadaşlar bunun cevabı da şu. Ben yine bunu sınavdan sonra söylemiştim. Sınavdan sonra söylemiştim. Tabii ki burada yani aslında bütün mesele şurada kaynaklanıyor arkadaşlar. Bütün mesele işin içinde olup e, yıllardır bu işe emek verenler ayrı bir yerdeler. Ama bir de sosyal medya kahramanları, bir de günü kurtarmak isteyenlerin kahramanı, sektöre kendini daha yeni atmış insanların bilmemezlikleri. E, hani aslında burada benim kızdığım şey eğitimci arkadaşlar. Çünkü öğrenci ve veli bilmez. Öğrenci ve veli bizler yönlendiririz. Eğer bizler öğrenci velileri yanlış yönlendirirsek işte burada e, büyük bir hataya neden oluruz ve topyekün öğrencileri harcamış oluruz. Burada birçok eğitimci öğrencileri harcadılar. Aslında kaçırdıkları nokta şuydu arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında da sınav zordu. Aslında bu yıl da sınav zordu. Sınavın zorluk şeyine ben de katılıyorum. Ama e, iki bin yirmi birde neden yıktı geçti de yıkıcı bir etki yarattı da bu sene yıkıcı bir etki yaratmadı bu sınav? Belli bir ölçüde yaratmadı. Neden yaratmadı biliyor musunuz? iki bin yirmi bir yılında pandemiydi. Çocuklar okula gitmeden sınava hazırlandılar. Deneme sınavı çözmeden sınava hazırlandılar. Ee, özel ders, özel derslerimiz hep online verdik. Online özel dersler verdik. Türkiye'nin dört bir yanına matematikten online özel ders verdim. Ne kadar faydalı oldu, ne kadar faydalı olmadı bilmiyorum. Hani ama yüz yüze bir eğitim almadı çocuklar. Yüz yüze e, deneme sınavı çözmediler. Yani sınava iyi hazırlanamadılar. Oysa iki bin yirmi beş, yani bu yıl o şekilde mi? Bu yıl çocuklar özel derslerini aldılar, kurs merkezlerine gittiler, okul kursları açıktı, okul açıktı, her hafta deneme sınavı çözdüler.
Yani öyle öğrenciler tanıyorum ki üç dört tane kurs merkezinin deneme sınavına yazılmış. Haftada üç dört tane deneme sınavı çözüyor ya. Haftada üç dört tane deneme sınavı çözüyor. Ama iki bin yirmi bir yılında öğrenci bir tane deneme çözmeden L G S'ye girdi. Şimdi L G S orada zor olunca yıktı geçti. Yıktı geçti. Yani yıkıcı bir etki yarattı. Ama şimdi o şekilde mi arkadaşlar? Yani artık bu sene e, kitap var, kitap çözüyorlar. Yani deneme sınavı var, özel dersi var, kursu var. Yani çocuklar güzel bir şekilde hazırlandılar. Güzel bir şekilde hazırlandılar. Yani dört taraftan hazırlandılar. Uğraştılar, mücadele verdiler. Yani iki bin yirmi bir gibi değil arkadaşlar. Yani iki bin yirmi bir ile kıyaslayamayız. O yüzden e, iki bin yirmi bir ile bunu kıyaslamak doğru bir şekilde değildi arkadaşlar. Burada çok büyük bir hata yapıldı. Burada çok büyük hata yapıldı. Evet. Yani burada çok büyük hatalar yapıldı. Burada işin çığırından çıkma nedeni aslında e, bizim iş bilmez eğitimcilerin sınav çok zordu. Hani o zaman dediğim gibi hani üniversiteye hazırlık sürecimiz var. Üniversiteye e, hazırladığımız öğrencilerimiz var. Sınavdan sonra bizim dinlenme sürecimiz var. E, yani bu işlerin içerisine girmek istemedik açıkçası. Bu polemiklerin içerisine girmek istemedik ama bu anlattıklarımın hepsini çevremizdeki velilerimize, öğrencilerimize bunları söyledik. Yani sınav zordu ama e, yıkıcı etki ne kadar yaratır bilemiyoruz dedik. Hani ne kadar bir yıkıcı etkiye neden olur? E, iki bin yirmi bir kadar yıkmayacağını söyledik. Matematik sorusunun iptal edilmeyeceğini söyledik. E, soru çalma olayının olmadığını söyledik. Çünkü e, zaten sınavın bitmesine az bir zaman kala gözetmenler tarafından, sınav gözetmenleri tarafından e, Türkiye'de e, matematik grupları var. Bu gruplara bu sorular düştü. Bu sorular paylaşıldı. E, o yüzden e, burada e, hani dediğim gibi en çok işin içerisinde olmayan insanlar, yani bizim gibi yıllardır L G S tarihini takip etmemiş insanların yorumları, e, eğitimcilerin yorumları, yani ben bakıyorum bazen karşıma geliyor, işte şu koç, şu eğitimci, şu, şu yazar falan, işte yüzyılın zor sınavıydı. L G S kaldırılmalı. L G S hatta iptal edilmeli L G S. Sorular çalındığı için değil. Felaket şekilde zor soru soruldu. Çok hatalı soru var.
Ee, çocuklar çok ters köşe oldu. Çocuklar çok üzüldü. Çocuklara bir şans daha verelim falan şeklinde acayip derecede öğrencileri yanılttılar arkadaşlar. Velileri yanılttılar. O yüzden iki bin yirmi birde pandemi vardı. Çocuklar iyi hazırlanamamışlardı. Ama şimdi çocuklar iyi hazırlandılar. O yüzden bu yıkıcı etki görülmedi. Bu yıkıcı etki görülmedi. Bir de arkadaşlar son olarak şu şekilde şöyle bir şeyle de bağlamak istiyorum. Şimdi e, yine bir matematik öğretmeni olarak iki bin on sekiz L G S'de en zor matematikti. iki bin on dokuzda en zor matematikti. E, iki bin yirmide en zor matematikti. iki bin yirmi birde en zor matematikti. Yani belki fenden bir soru, Türkçeden bir soru zordu ama hep en zor matematikti. iki bin yirmi bir yılında Ziya Selçuk bakanımıza şunu ilettik. Dedik ki bakanım, e, hep en zor matematiği soruyorsunuz. Günah keçisi biz oluyoruz. Çocuklar matematikten soğudu. Lütfen sınavda yani eşit bir dağılım olsun. Yani matematikten altı yedi tane zor soru, Türkçeden bir zor soru, fenden bir tane zor soru. Zaten din, İngilizce ve sosyali de zor sormuyorlar. E, Ama İngilizceyi bilemeyen İngilizce de yapamıyor tabii ki. E, biz bunu ilettik kendisine. Dedik ki yani biz günah keçisi olmak istemiyoruz artık. Yani bu ülkede her şey matematiğin üzerinden zor soruluyor. Yani üniversite sınavı da o şekilde. Yani matematik çok çabuk zorlaştırılabilecek bir ders. O yüzden her zaman bir matematiğin üzerinden sınavlar kurgulanıyor. Ee, biz matematiğin yani e, diğer dersler gibi eşit dağıtılmasını istiyoruz zorluk düzeyinde. Yani iki tane Türkçeden, iki tane fenden, iki tane matematikten zor soru olabilir şeklinde dedik. E, Ziya Selçuk Bakanımız bunu soru hazırlayan ekibe ileteceğini söyledi. Biz bunu bu ekibe söyleyeceğiz. Burada artık eşit dağıtım yapılacak dedi. Yani eşit dağıtım yapılacak dedi. Hatta öyle bir şey oldu ki e, iki bin yirmi iki yılında eşit dağıtıldı. iki bin yirmi üç yılında Türkçeyi zor sordular. Hani matematiği biraz daha kenara bıraktılar. Türkçeyi zor sordular iki bin yirmi iki yılında. E, yirmi üç yılında pardon. iki bin yirmi üç yılında e, Türkçeyi zor sordular. Türkçeden döküldü öğrenciler. iki bin yirmi üç yılında e, eşit dağıtıldı. iki bin yirmi dört yılında eşit dağıtıldı. iki bin yirmi beş e, işte pardon iki bin yirmi üç yılında Türkçeyi zor sordular. iki bin yirmi dörtte eşit dağıtıldı. iki bin yirmi beşte bu sene yine eşit dağıtıldı arkadaşlar. Bakın, matematik yani matematik tabii yine biraz ön plandaydı bu senede. Yine matematiği biraz zor sormuşlar ama hani Zaten biraz zorluk algısı da insanlardan orada da biraz oluştu yani. Hani matematikten zor, Türkçeden zor, hani e, şeyden fenden zor şeklinde gibi böyle bir algı oluştu insanlarda. Yani sınavın hepsi zordu gibi oldu. Hani mesela geçmiş yıllarda işte Türkçenin de zor sorulduğunda Türkçeden zor sorulup diğerlerinde kolay sorulduğu söylenildi mesela. O şey, o yüzden hani böyle bir algı da var. Biz eşit dağıtılmasını istiyoruz. Yani sınav sorularının zorluk seviyelerinin eşit dağıtılmasını istiyoruz. Mesela Türkçenin zor sorulduğu dönemde de e, orada da şöyle bir hata oldu. E, matematiği full yapanlar, feni full yapanlar fen lisesine gidemedi. Türkçeyi full yapanlar fen lisesine gitti. Yani o dönemde mesela böyle bir absürt bir durum da ortaya çıktı. O yüzden biz eşit dağıtılmasını istiyoruz. Ee, yani şöyle toparlayacak olursak sorular çalınmadı ama L G S'de güvenlik açıkları var mı? Var. L G S'de dikkat edilmesi gereken noktalar var mı? Var. Ee, güvenlik daha disiplinli olabilir. Ee, artı işin uzmanları çok konuşmayıp işin uzmanı olmayan insanlar sosyal medyada konuşuyor. Siyasetçiler buna e, yani ne diyeyim siyasetçiler de çok araştırmıyor. He- hemen orada bir şey bulup onun üstünde tepiniyorlar. E, ama yani biz siyaset hakkında konuşsak, siyaset hakkında yorum yapsak e, bize siyasete karışmayın derler. Ama kendileri sabah akşam eğitim hakkında bir sürü ahkam kesiyorlar. E, eğitime herkes karışıyor. Herkes eğitim hakkında her şeyi biliyor. E, bizden daha iyi biliyor eğitim hakkında. E, o yüzden e, inşallah hayırlısı diyelim. Bir L G S'yi de geride bıraktık. İnşallah iki bin yirmi altı L G S'de bu hatalar yapılmaz. E, güzel bir L G S ile yine birlikte oluruz diyelim. Herkese hayırlı günler dileyelim.